Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız biz de iyiyiz. Hadi bugün günlerden ne yapalım? Ramazan pidesi yapalım. Bunun için bir kavanoza bir çay bardağı ılık su, bir paket kare yaş maya, kuru maya da olabilir. Kavanozumuza ovalayalım. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı şeker, kavanozumuzun kapağını kapatalım. Mayalanmaya bırakalım. Evet, mayamız mayalandı. O arada biz de unumuzu eleyelim. Bunun için 1 kilo un karıştırma kabımıza eliyoruz. Yeterli gelmediği takdirde daha un katabiliriz. Unumuzu eleyelim. Siz de kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Abonelikleriniz benim için çok önemli. Evet, unumu eledim. Unuma suyumu ekliyorum yavaş yavaş. Unumu karıştırıyorum. Bu arada mayamızı ve tuzumuzu sonra katacağız. En son. Unumuzu kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Beni nerelerden izliyor, dinliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Evet, hamurumuz şekil almaya başladı.
Bu arada sağ üst köşede Instagram hesabımı da görüyorsunuz. Oradan da takip edebilirsiniz beni. Evet, hamurumuz kıvam aldı. Şimdi mayamızı hamurumuza ekliyoruz. Mayamız homojen bir kıvam aldı. Biraz daha un katabiliriz. Evet, yumuşak bir hamurumuz olacak. Yumuşak kıvamlı. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa pidelerimiz o kadar yumuşak olur. Şimdi tuzumuzu kattım. En son tuzumuzu katıyoruz ekmeğimize. Bu pidenin özelliği bu. Biraz daha un ekliyorum. Kenarlarını toparlamak için. Evet, hamurumuz oluştu. Şimdi hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerini kapatıyoruz. Bir yarım saat mayalanması için bekliyoruz. Evet, hamurumuz mayalandı. Üzerini açıyoruz. Çok güzel kabarmış hamurumuz. Şimdi tezgahımıza un ekiyoruz. Temiz olan tezgahımıza. Hamurumuzu boşaltıyoruz. Çok güzel olmuş hamurumuz. Yumuşacık. Ele yapışması çok önemli değil.
Evet, hamurumuzu toparladık. Şimdi hamurumuzu 4 eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. 4 tane pide çıkacak bu hamurdan. Siz isterseniz 2 adet de yapabilirsiniz. Evet, beğeni ve aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hamurlarımızı bu şekilde beze yapıyoruz arkadaşlar. Dört kenarından kare yapıp bu şekilde. Bu işlemi her bir hamurumuz için uyguluyoruz. Bu arada ben temiz bez serdiğim tepsiye mısır unumu ektim. Mısır unu yapışmaması için. Bezelerimi onun üzerine koyuyorum. Bu şekilde dört kenarından birleştiriyoruz. Toparlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben size bugünün hadisini anlatayım bu işlemi yaparken. Bugünkü hadisimiz: Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz ama o sizin kalplerinize ve işlerinize bakar. Çok doğru bir söz. Allah kimsenin dış görünüşüne bakmaz, kalbinin güzelliğine ve yaptığı işlere bakar, hayırlara bakar. Rabbim bizleri hayır yapanlardan eylesin. Kalbi güzel olan insanlardan eylesin. Amin. Evet, dördüncü bezemizi de bu şekilde katladık. Toparladık. Bezelerimiz bu şekilde biraz mayalanmaya bırakıyoruz. Evet, ben tepsimize yağlı kağıdımı serdim.
Bezelerimiz mayalandı. Çok güzel oldular. Pofuduk pofuduk. Biraz da tepsiye mısır unu ektim. Şimdi pidelerimizi açıyorum tepside. Evet, bu şekil yeterli. İkinci bezemi de açıyorum. Pidemi. Hamurumuz yapışkan bir hamur. Böyle olması daha iyi. Pidelerimiz daha güzel, homojen olacak. Evet, ben bu şekilde açtım pidelerimizi. Şimdi üzerlerine yumurta sarısını sürelim. 2 adet yumurta sarısı. Fırçamızla karıştıralım. Ve güzelce pidelerimizin üzerlerine sürelim. Ramazan geliyor. İnşallah Rabbim hepimize Ramazan'ı hayırlı eylesin. Tuttuğunuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin inşallah. Sizlere de hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup beğenirseniz daha çok mutlu olurum. Ben bu şekilde parmaklarımla şekiller yapmaya çalıştım. Evet, aynı şeyi buna da yapıyorum. Öbür pideme de yapıyorum. Evet, iki pidemin işlemi tamam. Şimdi üzerlerine susamlarını ekeceğim.
Sizler de yapmayı denerseniz çok sevinirim. Yaparsanız yapacakları şimdiden afiyet olsun. Susamımızı ektik bolcana. Siz daha bol ekmek isterseniz ekin. Çörek otu ekmek isteyen çörek otu da ekebilir. Evet, pidelerim hazır. Aynı işlemi ikinci tepsi için de gerçekleştiriyorum. Yumurta sarımızı sürüyoruz. Arkasından susamımızı ekiyoruz. Evet, pidelerimiz bu şekilde. Ben gelişi güzel parmaklarımla şekiller verdim. Siz tabi daha güzel farklı şekiller yapabilirsiniz. Evet, pidelerim hazır. Yaklaşık 200 derece fırında bir 20 dakikada pişiyor pidelerimiz. Isıtılmış fırında. Susamımızı da ekelim. Hadi bakalım pidelerimiz doğru fırına. Fırından sonra görüşürüz. Toplam 4 adet pidemiz oldu. Pidelerimiz çok güzel oldu. Nar gibi kızardılar. Yapanlara, yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.